Şimdi Burcu inceliyoruz. Bu bir önceki analizimiz. Bakın 200 lira kuvvetli direnç demişiz. Burada da bu incelemeye de birçok laf söyleyen olmuştu ama 200'de durmaz diye. 200'den sonra satış yedi. Bakın 128 demişiz. 128'ler hatta 200 günlük ortalamaya gelmiş. 100'lere 95'ler evet gelmemiş ama 200 günlük ortalamanın altına analiz çalışmış. Şimdi bunu bir güncelleyelim bakalım. Şu anda biraz yukarı gidiyor gibi bir izlenim var. Ama zaten burada ilk bakışta, ilk baktığımda şunu görüyorum. Yükselse yükselse zaten şuradaki tepelere gelmiş. Gene buralarda yani dirençte gibi. Şu yatay alanı katladığını varsayarsak. Eğer böyle bir düşünce varsa ya da şöyle yapalım. Şunu tam alalım. 200 günlük ortalamadan. Şöyle şu alanı katladığını varsayarsak. Bu hisseler biraz şey hisse olduğu için tam bir anda katlamayabilir. Yani yukarı aşağı yapmayabilir. 210 liralar. Yani bu eğer bir daha şu zirvelere görecekse, görecek demiyorum bakın 230 görmüş, 228 tekrar bu zirvelere doğru oynamayı düşünüyorsa bunun ilk oynayacağı seviye neresi olur? 211 lira 50 kuruş. Onu bir yazalım şuraya. 211 lira 50 kuruş. Yani bir sonraki şu 230'luk tepeleri 211 liralara denk gelir. O da bugünden yarına olmaz. Yani bunu şu anda geçecek bir şey yok. Eğer geçecek olsa şuradaki düşüşte zaten bunu katlardı, öyle değil mi? Şurada 230, 230 derdi işte 17, 90, 200, 300 falan giderdi. Herkes öyle düşündü. Ama kazın ayağı öyle değil. Şu anda hedef görmüş, düşmüş. Biraz düşmüş gibi görünebilir. Yani buradan düştü, tekrar çıkış yakalayabilir gibi görülebilir ama temkinli olmakta fayda var. Çünkü şuradan bakın gidebileceği yer şu anda sınırlı görülüyor. Yeni hedef görmüş şurada zaten. Şuralarda hedef görmüş. Yukarıda direnci 160 lira 60 kuruş yazalım. 160 lira 60 kuruş. Aşağıda da desteğine bir bakalım. İlk baktığınızda zaten desteğinde gibi görülüyor zaten şu anda. Şurada destek bulmuş 138 ama biraz daha aşağısında şu kanalda gidip geliyor hisse. Şu büyük geniş kanalda. Aşağıda da gelebileceği tam ortasında gibi destek direncin ortasında gibi. 123 lira 20 kuruş. Şu anda ise 123 lirayla 160 lira. Şu 211'i şu an için görmenize gerek yok. Nihai hedefidir eğer buralara gidecekse. Şu seviyelere gitmeye niyeti varsa oralara gidecektir. Ama ondan önce zaten şu 160'tan önce şuralarda vesaire gene bir 178'lerde şey yiyebilir. Ya buna şöyle düşünebilirsiniz.
Burada büyük bir düşüş yaşamış. Buradan bir Fibonacci alırsak bunun 1.618 nereye geliyordur kim bilir deyip 306 liralar düşün görülebilir ama bu gelecekse de şu an için gelmez. Uzun vadede o yüzden 211'leri geçerse yarın öbür gün o zaman bakarız ona. Çünkü şurada bakalım ne kadarını bir geri almış, önce ona bir bakalım. Bakın 0.61'e ne diyoruz ya, hisseler geliyor. 61 ile 78 arası 61'ine gelmiş. 61 eğer 200 günlük ortalamayla çakışıyorsa genelde buralara uğruyor hisseler. Bundan sonra 160'ı kıracaksa nereye bakılabilir? Şurada yaptığını bakın. Şu iki tepeden referans alıp şurada yaptıklarının aynısını şurada yapabilir. Yani şu tepelerin aynısını şu alanlarda yaparsa 160'tan sonra 160 oldu ki kırdı. 194.30. Hatta 200'den önce de burası var yani daha doğrusu. 194.30 şu anda bu arada 123 ile 194 arasında gözüküyor. Ama tabii bu demek değil ki 123'ten sonra şu soldaki tepeleri test ettiği gibi gene test etmeyecek. Yapabilir. Temkinli olmakta fayda var. Ama şu anda hissenin destek dirençleri seviyeleri bunlar. Çünkü bakın burada 44 liralardan Mart'tan beri roketlemiş yani Mart'tan Haziran'a kadar 3. aydan 5. aya kadar Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 3 ay, yani 3 ayda vesaire gitmiş gideceği kadar. O yüzden şu an için çok bir şey beklememek daha yerinde olur yani. Temkinli şu anda hisse beklemeli şu anda yatayda. Performansı idare eder. Benim bu hisseyle ilgili söyleyeceklerim bunlar Burce ile ilgili. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.